Scratch programının arayüzünü incelediğimizde e, sol üst köşede kod bloklarımıza ait kategorilerin olduğunu görüyoruz. sekiz tane kategori bulunuyor toplamda ve her kategoriye ait e, farklı renkler e, bulunmakta. Hareket, görünüm, ses, kalem, kontrol, algılama, operatörler ve değişkenler olmak üzere toplam sekiz tane kategorimiz var. Bunların farklı renklere sahip olması bizim programı yazarken hangi kod bloğundan kod kullandığımızı programın içerisinde daha rahat anlamamızı sağlamış oluyor. Bu kategorilerin altında her kategoriye ait kod bloklarını görebiliyoruz. Yine her biri tabii ki burada farklı renklere sahip. Orta alandaki geniş boş alan kod bloklarımızı ekleyerek programımızı oluşturduğumuz yer. Bu alanın üstünde sahnedeki karakterlerimize seçili olan karaktere ait bilgileri görebiliyoruz. Örneğin şuraya tıklayarak karakterimizin adını değiştirebiliyoruz. Bunun altında X, Y ve yön konumlarına ait karaktere ait yine bilgiler bulunuyor. Karakterimiz şu anda sahne üzerinde X konumu sıfır, Y konumu da sıfır olarak görünmüş. Karakterimizi biraz hareket ettirdiğimizde buradaki değerlerin değiştiğini görebiliyoruz. Bunun altında da üç tane sekme görebiliyoruz. Yazılar, kostümler ve sesler diye. Şu anda yazılar sekmesi açık ki yazılar sekmesi az önce gördüğümüz gibi kod bloklarımızı taşıyarak programımızı yazdığımız bölüm. Kostümler bölümü ise karakterimize farklı görünümler e, eklediğimiz bölümdür. E, mesela işte yürüme hareketini verebilmek için karakterimize şunun gibi bir görünüme sahip olmasını isteyebiliriz. Durduğu zaman karakterimizde bu görünüme sahip olmasını isteyebiliriz. Bunların sayısı artırılabilir. Yukarıdaki boya, içeri aktar gibi butonları kullanarak ekstra görünümler ekleyebiliriz. Program içerisinde eğer karakterimizin bir seslendirme yapmasını istiyorsak buraya da ses dosyaları ekleyebiliyoruz. Bunu isterseniz mikrofonunuzda kayıt butonuna basarak kaydedebiliyorsunuz ya da kayıtlı bir sesi içeri aktar butonuna basarak buraya ekleyebiliyoruz. Bunlara ait uygulamaları zaman içerisinde daha ayrıntılarıyla göreceğiz. Sağ taraftaki beyaz alan bizim karakterlerimizin, arka planlarımızın ve her türlü eşyalarımızın bulunduğu alan. Programımızı tasarlarken bu alan üzerinde tasarlama yapıyoruz. Bu alanın altında şurada yeni karakter çizme butonu var. Buna tıkladığımızda yeni bir karakter oluşturmamızı sağlayan bir bölüm çıkıyor. Buradaki araçları kullanarak yeni karakterler tasarlayıp çizebilip tamam butonuna bastığınızda bunu sahneye ekleyebilirsiniz.
E, ikinci buton dosyadan yeni karakter seçme. Hazır Scratch'ın kendi kütüphanesinde bulunan karakterleri veya masa üstünüzde kayıtlı olan resimleri program içerisine ekleyebiliyorsunuz. Örneğin Animals kategorisinden bir hayvan seçerek sahneye ekleyebiliyoruz. Üçüncü buton ise sürpriz karakter seçin. Bu da kütüphaneden varsayılan random, rastgele bir şekilde karakterlerinizi sahneye eklemenizi sağlıyor. Bu alanın altında da sahneye eklediğimiz bütün karakterleri görebildiğimiz bölüm burası. Karakterlerinizi bu şekilde seçerek onlar üzerinde düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Ayrıca arka sahne üzerinde değişiklik yapmak istiyorsanız da buradan sahneye tıklayarak sahne üzerinde düzenlemeler gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunun dışında sahnenin üstünde yeşil bir bayrak ve sarı bir e, dur işareti var. Yeşil bayrak programınızı başlatmanızı, e, kırmızı buton ise durdurmanızı sağlıyor. Bunun üstündeki seçenekler sahneyi daha küçük ekranda görmenizi, işte orta ekranda görmenizi veya tam ekran olarak görmenizi sağlıyor. Buradan sunumdan çık diyerek tekrar eski haline geri dönebiliyoruz. Şurada da dört tane buton bulunuyor. Bunlardan birincisi çoğalt butonu. Buna tıklayıp herhangi bir karakter üzerine tıkladığınızda ondan bir kopya daha edinmiş oluyorsunuz. Ki bu aşağıda da aynı şekilde iki tane kopyasının olmasını sağlıyor. İki ayrı karakter oluşturmuş oluyorsunuz. Kes, şey, sil butonu bulunuyor. Sil butonu da sahnede istediğiniz karakteri silmenizi sağlıyor. Büyüt butonu, bunu seçerek herhangi bir karakterin üstüne kaç kere büyütmek istiyorsanız o kadar tıklıyorsunuz. Küçült butonu da bir karakterin üstüne tıklayarak sahne üzerindeki görünümünü küçültebiliyorsunuz.